İnanırdım duyduğum her söze. Bir zamanlar saflık vardı. Şimdi yerim yok aldanmaya. Bir hayat sıradanı kalbim. Bana bitmeyen bir tek şey söyle. Söyle sonsuza inanayım. Bana nasıl seveceğimi anlat. Aşk karlı yokuş, yorulmayalım. Söz ver, durma öyle bana söz ver. Bakışına kanmam artık söz ver. Çok zor soru değil bu, hadi çöz ver. Birlikte ölecek miyiz? Söz ver, durma öyle bana söz ver. Bakışına kanmam artık söz ver. Çok zor soru değil bu, hadi çöz ver. Birlikte ölecek miyiz?